Arkadaşlar ÖSYM bunu matematik öğretmenlerine sormuş. Yani bence bu tarz bir soru kesin çıkar sınavda. Merak ettiğim bir unsur var. Durdurup uğraşır mısınız? Çözenler çözdüm, çözemeyenler çözemedim yazsın. Yani bu soru zor mu kolay mı? Ben kararsız kaldım. Ben çünkü ilk başta bir ufak takılma yaşadım. Sizi de merak ediyorum. Zaten 2 dakikada çözeceğim. Şöyle küçük bir nefes alın. Sınava çok az kaldı. Evet, nefes alın. Böceğin sesini duyun. Tamam, devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi burada bakın diyor ki eğrisinin AB noktasındaki teğetinin 0 eksi 6 noktasından geçtiği biliniyor diyor. Şimdi burada yapacağımız olay şu. Bakınız, bir eğri hayal edin. Ettim. Eğrinin üzerinde bir nokta var. Bakın bu üzerinde mi değil mi dikkat edin. Şu nokta eğrinin üzerinde değil. Ama bu nokta eğrinin üzerinde. Ne diyor? Bak, eğrisinin AB noktasındaki diyor. Yani şu nokta AB noktası eğrinin üzerinde. Teğet doğrusu bu noktadan geçiyor. Yani bu nokta teğet doğrusunun da üzerinde. Aynı zamanda bu teğet doğrusu 0'a eksi 6'dan da geçiyor. Yani bu noktayı da arkadaşlar bunda sağlatacaksınız. Bu noktayı da bunda sağlatacaksınız. Bu noktayı da bunda sağlatacaksınız. Unutmayın. Yani bununla ilgili işlem harmanı bir soru gelebilir. Yani çok işlem olabilir sınavda bir anda. Tamam mı? Bu dediğimi unutmayın. Şimdi neyse. Biz ne biliyoruz? Şu fx biliyorsunuz. Şu fonksiyonun türevini alalım. Yani f türev x'i alalım hemen. Ne geldi? 3x kare artı 5x geldi. Yok. Artı 5 geldi. Az kala eleniyordum. <laughs> Evet. Artı 5 geldi. Hangi noktasındaki türevine bakıyorum? Teğetin apsisine bakıyorum. A. Yani o zaman ne oldu? 3a kare artı 5. Tamam mı? Bu benim neyim? Teğetimin eğimi. Bu teğetin eğimi. Unutma. Şimdi teğet için şöyle bir denklem sallıyorum. Y eşittir mx artı n şeklinde olsun. Bak kalıp bu, dikkat et şimdi. Şimdi y, y olsun. Eğim neydi? 3a kare artı 5. Tamam. Çarpı x artı n. Şimdi bak şu noktada teğetin üzerinde ya. Unutuyorsun sınavda bunu. Sıfırı koy. N ne geldi? Eksi 6. O zaman y eşittir 3a kare artı 5 çarpı x eksi 6 geldi. Şimdi şu nokta bunun da üzerinde, bunun da üzerinde. Tamam mı? Şimdi ne yapacaksın? Sağlatacaksın. O zaman x yerine a, y yerine b yaz. Ne oldu? B eşittir a küp artı 5a artı 48. Tamam. Bu nokta bunun da üzerinde değil mi? O zaman y'ye b yaz. Eşittir. Hatta burada yazalım. Y eşittir. X'e de ne yazacağız? A yazacağız. Çünkü bu noktanın apsisi A. A'yı çarparak yazacağım. Tamam mı? A ile çarpın. 3 A küp artı 5A n de eksi 6 idi zaten. Tamam. Şunları da birbirine eşitleyecek miyim? A küp artı 5A artı 48 eşittir 3A küp artı 5A eksi 6.
Şunlar gitti mi? At bunu bu tarafa. 2A küp. At bunu bu tarafa. 54. Böl 2'ye A küp eşittir 27. A ne geldi buradan? 3 geldi. Tamam. A'yı 3 bulduk. B'yi nasıl bulacağız? 3'ü yazalım buraya. 27 artı 15 artı 48. Şimdi toplayalım. 37, 42, 90. O zaman ne oldu? A 3, B 90. Oradan ne geldi? 1 bölü 30 geldi. Şimdi arkadaşlar ben bu soruyu ilk baktığımda beni birazcık zorladı, tamam mı? Yani zorladı dediğim hani öyle zorlamadı. Yani bir anda boğuldum yani. Hepsi birbirine o kadar benziyor ki çıkamadım. O yüzden size sormak istedim. Yani burada bocalama yaşıyor musunuz? Burada benim sizden isteğim şu. Sınavda, tamam mı? Şunu bir tarafa yazın. Eğimi belki açıyla verebilir size. Veya onun dik olduğu, paralel olduğu bir doğru söyleyebilir. Zaten burada eğimin söylenebileceği belli şeyler var. Paralelse eğim, mesela bu teğet doğrusu bir şeye paralelse eğim aynı. Bu teğet doğrusu bir şey dikse eğimleri çarpımı eksi 1. Oradan ya da bu bağlamda bir şey sorabilir arkadaşlar. Yorumunuzu gerçekten merak ediyorum. Acaba ben mi bir anda çıkmaza düştüm yoksa soruda gerçekten bir zorluk var mı?